Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Bilin ki kolektiftir, geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken bu tarz ikazlarımı da kale alırsanız sevinirim. Çünkü özelmiş ve kişiselmiş gibi yorum yapan arkadaşlarım var. Hayır, özel ve kişisel değil. Ama özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp numaramı hem açıklama kısmına hem de yorum kısmına sabitleyeyim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Direkt aramayın, mesaj atın. Ben e, en uygunluğumda mesaj, mesajınıza cevap vereceğim sevgili koçlar. Şimdi sevgili Koç burcu arkadaşlarım, sıkıntı ve sancılı bir dönemi artık bitirdiğinizi, artık kendinize geldiğinizi, sanki böyle var ya ruhunuzda böyle ilkbahar tazeliğini bugünden itibaren hissettiğinizi söyleyebilirim. Eğer ki bir, bir zorluk karşınıza çıktıysa siz bununla mücadele etmek kapasitesine sahipsiniz. Mutluluğunuzu arttırıp kendinize gelip artık değişiklikleri, artık sabitlikleri, artık öncülükleri ön plana koysunuz. Çünkü neden? Zamanla yarıştım olmadı, insanlarla yarıştım olmadı, çok verdim, sürekli fedakarlık yaptım, kendi gerçeğimden vazgeçtim olmadı dediğiniz o dönemi bitirip yeni bir dönem açısınız. Yani yıkılan yıkılsın, giden gitsin, ne yapan yapsın dediğin bir dönemdesen sevgili Koç. Toplu bir paran var. Bu para öyle ya da böyle sana geliyor. Bu para sana geldikten sonra atın çıkmış muradına doğru gidisen ve bir de adağın var. Bunu tez vakitte gerçekleştireceksen sevgili Koç. Zamansız zamana niyet ettim dediğin bir dönemdesen. Artık bir şeyler zamanında gelsin demişsen. İster gelsin, ister gelmesin dediğin bir dönemdesen. Çünkü niye? Artık e, sap ve saman ayrı bir dönemde. Sen de yavaş yavaş ciddi konuşmalarını, ciddi tavırlarını, sanki böyle var ya bir şeylerin güzel olması için gün saydığını da söyleyebilirim sevgili Koç. Birileri sana sürekli ihanet etmiş ve sen bu ihanetin farkına vardığın anda bir kopma, bir bitirme olasılığı içerisine girsen. Taşı taşın üstünde bırakmayacağın bir dönemden bahsedeyim sevgili Koç. Bu bana yapılmaz, bu bana edilmez, ben sürekli yaptım, ben sürekli ettim, bunlar niye bana böyle yaptı, ben bu kadarını hak etmemiştim dediğin o dönem artık o günden bugüne gelirsen sevgili Koç. Neden biliyor musun? Çünkü çok emek vermek, karşılığında sürekli hüsrana uğramak ve bunu da zamanla aşarım dediğin ama bir türlü aşamadığın konular. Onlara odaklanırsan bir bir çözmeye başlıyorsun sevgili Koç. Yengeç ya da Boğa burcuyla Bir tanışman, bir görüşmen, bir iş fikirleri, alışverişi içerisine girisen ve yapacağın hamleler senin moralini yükseltecek. Özellikle ismin içinde, soy ismin içinde B harfi olan bir kişi sana destek verir. Ve verdiği bu destekle beraber artık sen Allah'ın izniyle gün yüzüne çıkırsan sevgili koç. Çünkü neden? Ee, kendinle, kendinle ilgileneceksin. Yani kendini sürekli ön plana atacağını da söyleyebilirim sevgili koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Üç tane çaban var. Bu üç çabanın içerisine girdiğinden beri yüreğin şişmiş resmen. Bak bir, iki, üç. Üç çaban ve yüreğin şişmiş. Sanki böyle var ya, değilsen ki artık böyle daralma, bunalma, artık sıkıntı, stres olmasın, önümü göreyim, ferahlayayım, kendime geleyim dediğin bir dönemde sen ve kendine geleceğinin kanaatine varırsan sevgili koç. Arkadaşlar yorum kısmında tarot uzun olsun diyorsanız tarot, kahve uzun olsun diyorsanız kahve yazmayı ihmal etmeyin. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili koçlar. İçinizde fırtınalar kopuyor. Ama bunu belli ettirmemeye çalışırsınız. Çünkü eğer ki bu içinizdekileri dışarı yansıtırsanız sizinle dalga geçerler, sizin arkanızdan konuşurlar, dedikodunuzu yaparlar ve siz böyle bir karakter değilsiniz. O yüzden ne yapacaksınız? İçinizdeki fırtınayı yaşayabildiğiniz kadar yaşayacaksınız. O yası tutabildiğiniz kadar tutacaksınız ve sonunda bir şeylere yol vereceksiniz. İki tane haberiniz geliyor. Bu iki haber size geldikten sonra sanki böyle var ya ruhen ve bedenen yenilendiğini, dönüştüğünü, değiştiğini ve kendine geldiğini söyleyebilirim. Onun haricinde gitmek istediğin yollar var. Bir türlü gidemediğin, içinde ukde kalan ne varsa şimdi bunları yaşayacaksın ve yaşadıktan sonra artık kendine geliyorsun sevgili koç. Şöyle göstereyim arkadaşım. Bakın e, V harfi ve bu V harfinin yanında Y harfi, bu Y harfinin yanında iki kişi. Ansızın bir sarılma, bir kucaklaşma, böyle bir yeni dönem diyebilirim buna sevgili koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Aile mevzularının yüzde doksanını bitirdin. Artık dedin ki ailemin içerisinde sıkıntı, stres kalmadığına göre ben artık önüme bakayım. Ve duygularını ön plana değil arka plana atırsan, mantığını ön plana atacaksan. Ve mantığını ön plana attıktan sonra bakırsan ki ters düştüğün ne kadar konu varsa bunları çözmek için kararlanırsan. Yani bir şeylere artık hükmedebilirsen. Düne kadar kapalı olan kapıların son söz geldikten sonra artık o kapalı olan kapılar tamamıyla açılıyor sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım.
Gelelim yedi günlük tarotunuza. Dediğim gibi tarotu istiyorsanız tarot, kahvenin uzun olmasını istiyorsanız yorum kısmında kahve uzun olsun diye yazarsanız ben de sizin istekleriniz doğrultusunda videolarımı yükleyeceğim. Sevgili koçlar, bilirsiniz ki benim için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz ve sizin istekleriniz doğrultusunda videolarımı devam ettireyim sevgili koçlar. Birinci günde içsel dünyanıza döndüğünüz zaman bakıyorsunuz ki sezgileriniz arttı ve bu sezgileriniz size yol gösterdi. İçinizdeki sırları ve hayatın size getiren gayesini keşfettiniz ve gittiğiniz bütün yolların aslında size çıktığının kanaatine vardınız. Sabrettiniz, sabrettiniz, sabrettiniz. Sürekli baskılı karakterlere maruz kaldınız. Ve birinci günde değilsiniz ki kıskançlık, karma, kaos yok. Bundan sonra iyileşmek var. Karanlıktan aydınlığa çıkmak var. Kimsenin egosunu tatmin etmek yok. Artık kendi egomla savaşacağım dediğim bir dönemde sen ve birinci günde bir şeyleri deneyimlediğinin farkına varırsan sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Gel ikinci günün enerjisine bakalım, ikinci gün sana neler veriyor sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına ikinci gün aldım, kabul ettim. Kahveyi seviyorsanız uzun olarak kahveyi seviyorum. Tarotu istiyorsanız uzun olarak tarot istiyorum demeyi de unutmayın sevgili koçlar. Size yapılan haksızlıkların farkına varmışsınız. Bugüne kadar sürekli direnmiş, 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 direnmiş. Artık direnç göstermemeye karar vermişsiniz. Çünkü baktınız ki ne kadar direnirsiniz o kadar kararsız kalırsınız. Kararsız kaldıkça da sürekli hayatınızda güzel şeyleri ertelisiniz. Artık erteleme yok, artık sıkıntı yok. Ne aklınızla ne kalbinizle. Yani bir uyuşmazlık yok. Yani şöyle bir dönem yalnızlığı seçeceksiniz ve bu yalnızlıktan sonra anlayacaksınız ki şefkatli, merhametli sadece sizdiniz. Sizin hayatınıza giren hep sizden bir şeyler almış. Artık almama, vermeme moduna gireceksiniz sevgili koçlar. Gelak üçüncü günün enerjisine bakalım. Üçüncü gün sana neler verir sevgili koç ve yükselen koç burcu arkadaşlarım. Özellikle bir mahkemelik süreciniz varsa bu ya bir resmi mahkemedir ya da içsel dünyanızdaki bir hesaplaşmadır da diyebiliriz. Bununla ilgili gerçekleri araştırırsınız. Özellikle mutluluğunuzu elinizden alan kim varsa er ya da geç bir gerçeklerle yüzleşmeniz mevcut. Yani öyle ya da böyle hakikati ortaya çıkartırsınız ve anlıyorsunuz ki o kadar çok şeye kendinizi mecbur bırakmışsınız ki, o kadar çok boş şeylerin peşinden koşmuşsunuz ki ve hala merak ettiğiniz şeyler var. Merakınızı erteleyip bir ayrılık kararı, yani bu negatif enerjiden bir ayrılık kararı da seçisiniz sevgili koçlar üçüncü günde. Gelak dördüncü günün enerjisine bakalım. Dördüncü gün sana neler verir sevgili koç.
Dördüncü güne geldiğimiz zaman özellikle bolluğunda, bereketinde sanki böyle var ya verimli bir şeyler oldu ve bu verimli şeyler sana bütün gizemli kapıların kapısını açtı. Bununla beraber artık pişmanlığa, üzüntüye, bir şeylere mecbur kalma yok. Yani duygu, duygu karmasını bitirirsen. Geçmişte sana yapılan bir davranış, bir eylemden dolayı sürekli bugün de pişman olmuşsan. Artık acı çekmek istemiyorum, artık bu durumun olmasından ziyade daha mutlu olmak istiyorum dediğin anda sadaka verip hayatını aktifleştireceksin. Özellikle dördüncü günde sevgili Koç. Gelak beşinci günün enerjisine bakalım. Beşinci gün sana neler neler veriyor sevgili Koç. Bir haber var ki bekliysen ama bu haberin önünde sürekli kurnaz ve keskin zekalı, senin yüzüne gülüp arkandan iş çeviren biri var. Ve sürekli sürekli senin bu haberinin önüne geçmiş. Deysen ki ya Allah ya sabır, ya Allah ya sabır, öyle ya da böyle ben kontrolü ele alacağım. Çünkü benim suçum yok, ben masumum. Evet, biraz özgürlüğünüze düşkünsünüz ama bu da sizi düşündürüyor. Acaba çok böyle rahat davranayım, farklı davranayım ondan mı böyle oldu dediğiniz bir dönemde yaşadığınız hayal kırıklıklarını göz önünde barındırırsak beklediğiniz o güzel haber hayırlı bir şekilde inşallah Allah'ın izniyle beşinci günde size gelir diye ümit edeyim sevgili koçlar. Bütün videolar size uymayabilir arkadaşlar. Çünkü kolektif diyoruz, genel diyoruz. Ha, problemi olan, sorunu, sıkıntısı olan özel ve kişisel danışmanlık alabilir sevgili koçlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Altıncı güne geldik. Bakalım altıncı gün sana ne gibi bir enerji verir sevgili koç. Öncelikle her şeyini alıp gitmeyi denisen. Çünkü öncesinde büyük bir kasırga, büyük bir kaos, büyük bir karma yaşamışsın. Artık bunların olmaması için bir daha yönünü, kendini, kişiliğini, karakterini kaybetmemek adına ve bu psikolojik dönemi yaşamamak adına artık bir şeylere hiçmiş gibi davranmayı öğreneceksin. Kurduğun dostluklara dikkat et. Beklediğin bir şey varsa bu sana gelecek. Bu sana geldikten sonra yavaş yavaş yönünü bulacaksan ve doğru yönünü bulacaksan ve iyileşeceksin ve anlayacaksan ki kötü şeylerden vazgeçtiğim için, yani bugüne kadar sürekli hayatımda fedakarlık yapmışım ve bu ödün olarak algılanmış. Bu da bana kısır döngüyü yaşatmış dediğin bir altıncı gün tası tarağı toplayıp artık istediğin, arzuladığın, içinde ukde kalan yere gidiysen sevgili koç. Gelelim yedinci ve son güne. Bakalım kolektifin en yüksek hayrı sana yedinci günde neyi veriyor sevgili koç?
Hayatında birçok şey çok ağır ilerlemiş. Bu süreç seni bir hayli zorlamış. Bir kişinin kalbinde öyle bir iz bırakmışsan ki bu uzun zamandan beridir sürekli seni arzuluyor, sürekli dile getiriyor ama bir türlü karşına çıkamıyor. Cesareti yok. Çünkü daha önceden sürekli affettiğin, bağışladığın ama artık affetmeyeceğim, bağışlamayacağım, benim için bitti, o defteri kapattım dediğim bir dönemde sen. Bugüne kadar yani onca zaman geçmesine rağmen belki bu durum seni çok öfkelendirmiş, belki bu durum aslında hiç onaylanmamıştı, hoş görünmemişti. Sen ısrarla ısrarla tasalarını, derdini, kederini bir yere bırakıp sürekli bu kişinin peşinden koştun. Ama anladın ki koştukça çaresizleştin, koştukça ikilemde kaldın, koştukça karmaya düştün. Ve şimdi bu tutkuyu, bu arzuyu gömüp önüne bakacaksan yedinci günde sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yorum kısmında kahve uzun olsun diyorsanız kahve, tarot uzun olsun diyorsanız tarotu seçmeyi unutmayın. Hoşça kalın.